Tarım ve hayvancılıkla sağlıyor. Köydeki keyifli sohbetin ardından yola devam etme vakti geliyor. Mahmudiye köyünü geride bırakan ekibimiz turun en yüksek noktasına doğru harekete geçiyor.
Arkadaşlar biraz önce girdik parkura. Yemekten sonra ikinci bölüm başlıyor. Aynı şekilde yine genişle başlıyor ve ileride bir tepeye çıkacağız. O tepede bizim bu turun en top noktası, zirve noktası ve ondan sonra İznik Gölü, sabah bahsetmiştim, ayaklarımızın altında olacak. Hava bize izin verdi. Hemen şunun arkasında İznik Gölü var. Tam şurada. Bu tarafa çıkacağız. Oradan böyle bakıyor olacağız. Aynı şekilde Orhan Gazi Körfezi de şu anda gözüküyor. Yukarı doğru çıktığınız zaman daha net göreceksiniz. Yani Gemlik, Orhan Gazi, Uludağ hava açık olsa hani o bölgeler tamamen hepsi böyle gözümüzün önünde. Evet, çok lafı uzatmadan, sizi de çok soğutmadan hemen başlayalım. Yavaş yavaş çıkıyoruz yine aynı tempoda.
Önceleri doğa severlerin doğal güzellikleri yaşamak ve doğada bulunmak amacıyla bir ya da birkaç kişi çıktıkları doğa yürüyüşleri günümüzde alternatif turizm çatısı altında gerçekleştiriliyor. Şehrin stresli yaşamından kurtulmak isteyenler hafta sonları rehberler eşliğindeki günübirlik turlarla doğaya yöneliyor.
Doğa yürüyüşleriyle alakalı yaklaşık iki üç seferdir katılıyorum. Mümkün olduğu kadar önce oğlumla, bir iki bir seferde eşim ve çocuğumla, diğer bir kızım daha var dokuz yaşında. Onunla birlikte katıldık. İnşallah bundan sonra da böyle turlara devamlı katılmak istiyoruz. Tabii ki stresten uzak, doğada baş başa olmak gibisi yok. Ee, ama e, uzun soluklu olmuyor maalesef. Sadece günübirlik veya hafta sonları olabiliyor. Zaman bulamıyoruz. Yani yapamam edemem dememek lazım. Genelde işte yürüyemeyiz falan diye bir korkuyorlar. Ki bu turda da baktık zor tur diye geçiyor. Kırmızı tur. <laughs> Maalesef önce bir şey yaptım ama yok öyle de değilmiş maalesef. Ee, güzel gidiyor.
Tepenin ardında İznik Gölü'nün muhteşem manzarası kucak açıyor konuklarına. Yeşille mavinin benzersiz uyumu büyüleyici. Molanın ardından yeniden yola düşme zamanı.
Çok tatlı. Sevdin mi çayı?
Yok yok, yemek istediğim. Gel. Böyle samimiyetimiz arttı bizim onlarla. Ona söylemiş, o ona söylemiş, öyle duyuyor, geliyor.
Doğa yürüyüşlerini dört mevsim gerçekleştirmek mümkün.
Kolay gelsin abi sana.
Uygun ekipmanınız olduğu sürece hava nasıl olursa olsun yola çıkabilir, yaz kış demeden her an kalbinizin sesini dinleyebilirsiniz.
Mesleğim gereği doğada olduğum için yazları, doğaya doyamadığım için kışları da böyle günlük kültür turlarına katılıyorum. Doğa kültür turlarına daha doğrusu. Hem bu İstanbul'da yaşadığımız günlük stresi atmamız açısından çok faydalı oluyor hepimiz için. Etrafımdaki herkesi buna yönlendirmeye çalışıyorum. Özellikle ben üniversite personeliyim, üniversitede çalışıyorum ve öğrencileri, diğer hocaları da buraya getirmeye çalışıyorum. En azından günübirlik turlara getirmeye çalışıyorum. Bugünkü parkur zor bir parkur olarak gösteriliyor aslında. Fakat çok yorucu değildi. Çıkış kısmında bazı noktalarda zorlandık ama inerken yağmurun da etkisiyle daha yorucu bir hale geldi. Ama herkesin yediden yetmiş yediye bugünkü grupta olduğu gibi yapabileceği bir parkur olduğunu düşünüyorum.
Dağcılık yapıyorum beş senedir. Ee, yakın zamanda da yardımcı rehberlik yapmaya başladım. Turlarda yardımcı rehber olarak katılıyorum. Ee, çok keyifli. Doğada olmaktan zaten çok büyük zevk alıyorum. Bunu bir yandan da yavaş yavaş işe çeviriyor olmak da çok güzel. Ee, keyif alıyorum. Bu parkur özellikle çok hoşuma gitti. Ben de ilk defa geliyorum buraya. İstanbul'da yaşayan herkese böyle turları tavsiye ediyorum. Çünkü bunu yorgunluk olarak algılamamak gerekiyor. Tam tersine vücut yorulsa da beynimiz tamamen boşalıyor ve pazartesi günü işe sendromsuz başlayabiliyoruz.
Yağarsa yağmur yağar, yağarsa yağmur yağar. Ben zaten ıslanmışım, ben zaten ıslanmışım. Gelirse yarım gelir, gelirse yarım gelir. Zaten görezlenmişim, zaten görezlenmişim. Bir son bir son, oy oy.
İşte doğa turlarının en güzel yanlarından biri doğanın kendisi. Bunu biliyorsunuz ama e, var olan e, şartları ayak uydurabilecek hem e, şeye kıyafete e, sahip olmanız lazım, hem de bunu e, kendinize e, öğretmeniz ve yedirmeniz lazım. Yani bundan gocunmamanız gerekiyor. İşte görüyorsunuz herkes hazırlıklı bir şekilde gelmiş. Yağmur yağıyor ama biz yürümeye devam ediyoruz. E, bundan herhangi bir rahatsızlık duymuyoruz. Bu çok önemli.
Hava şartlarına uygun olarak giyindiyseniz, koşullar zorlu da olsa yürüyüşünüzü gerçekleştirebilirsiniz. Ansızın başlayan yağmurda doğaya hazırlıklı gelen yürüyüş ekibi için bir engel değil, her koşulda yola devam. İznik Gölü'ne tepeden bakmak, gölün mavi sularını seyre dalmak doğa severleri mest ediyor. Bölge yalnızca sahip olduğu eşsiz manzarayla değil, zengin florasıyla da görülmeye değer. Vakit kaybetmeden yeniden yola düşme vakti. İstikamet, İznik Gölü'ne bir kilometre uzaklıktaki Keramet Köyü. Keramet Köyü, Orhaneli-İznik Karayolu'nun sekizinci kilometresinde sol tarafta oldukça dik bir sırtın üzerinde kurulmuş. Bursa'nın Orhangazi ilçesine bağlı köyde nüfus, Yörük, Boşnak ve muhacirlerden oluşuyor. Keramet Köyü isminin yıllar öncesinde burada yaşayan Keramet Dede isimli bir evliyadan geldiği söyleniyor. Köklü bir tarihe sahip olan bölge pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış bugüne dek. Yemyeşil doğasıyla ömre ömür katan Keramet Köyü sularıyla da şifa dağıtıyor. Köydeki kaplıca suyunun kükürtlü olması nedeniyle yörenin en özel zeytinleri de burada yetişiyor. Köydeki termal suyunun sıcaklığı yaz kış değişmediğinden soğuk kış günlerinde bile suyun içinde üşümeden yüzmek mümkün. Doğa yürüyüşçüleri günün tüm yorgunluğunu köyün şifalı sularında atıyor. Tavşan kanı çayı suyun içinde yudumlamanın keyfi ise paha biçilemez. Yürüyüş ekibinin lisanslı yüzücü olan en genç üyesi de termal suyun tadını çıkaranlardan. Yürüyüş bitti. Şimdi tüm maharetleri ortaya dökme vakti.
Siz söyleyin, içinizden gelmiş. Güzel, güzel oldu.
Her güzel şeyin bir sonu var denir. Gün batmak üzereyken köyden ayrılma vakti de geliyor. Bu kez keyifli bir yorgunluk ve berrak bir zihinle şehre dönüş yolculuğu başlıyor. Bir an önce yeniden doğayla buluşma planları şimdiden akıllarda. Çünkü doğanın kerameti burada, bu yolculukta.